Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Yasin Paşa. İstanbul Gelişim Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Aynı anda bölüm başkan yardımcısıyım. Bildiğiniz üzere inşaat mühendisliği insanların hayatını kolaylaştıran en eski mühendislik dalıdır. Gelişim Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okumanın avantajlarından bahsedeyim. Birincisi, Amerikan merkezli Uluslararası Akreditasyon Kuruluşu ABET tarafından Türkiye'de inşaat mühendisliği alanında 4 üniversiteden biri olduğumuzu söyleyebiliriz. İkincisi, geniş ve genç kadroya sahip ünlü üniversitelerden mezun hocalardan oluşan bir dev kadrosu var. Üçüncü avantaj, uluslararası öğrenci değişim programı olan Erasmus kapsamında eğitiminizin bir parçasını Avrupa Birliği anlaşmalı Avrupa Birliği üniversitelerinde geçirebilirsiniz. Dördüncü avantaj, gelişim medeniyettir, gelişime geç kalmayın.